Kapıları açıldığında havalar sıcak olur diyor. Normalinden yüksek olur. Eğer normal dışı sıcaklıklar oluyorsa bu mevsim mevsim değil, cehennem kapıları açıldığındandır. Efendim e, kışın hiç kapanmıyor mu? Cehennem kapıları hiç açılmıyor mu? E, buzdan soğuk cehennemler de var. Aşırı soğuklar da ayrıdır. Biz cehennem uzakta bir yerde zannediyoruz. Ulaşılmaz zannediyoruz da. Mikron kadar uzağımızda. Mikron kadar yani. O kadar yakınız cehenneme. Cehennem kapıları açıldı mı ısınır. Fazla sıcak olur. Dikkat edin. Cehennemlik amel yapmamaya bakalım. İnsanların umumu, umumiyetle cehennemlik amel yapanlar çoğaldığı an ekseriyeti bu işler olur. Ha buna batıl inanç ha ha falan demeye gerek yok. Batıl inanç, inanç diyen cehenneme batar gider görür onu. Biz Resulullah Efendimizin her dediğine inanır, ondan gelen her haberi kabul ederiz. Dikkat edelim. Bundan sonra hep böyle de, demiştik ki faydasız yağmurlar yağar. Yıllar önce bu sohbeti yapmışım size. Haziran ayı yani yıllarca, yüz yıllarca en fazla yağışın olduğu Haziran ayını yaşadık. Faydası oldu mu yağışın? Zarar oldu. Hani yağış oldu mu iyi oluyordu? Öyle demiyorlar mıydı size? sekiz dokuz sene önce sohbeti yapmışım size. Peki ondan sonra ne olacak? Ondan sonra işte böyle cehennem kapıları açılacak. Vakit bitti arkadaşlar. Boşu boşuna boş zamanı harcamayın. Zikrinizi çoğaltın. İbadetinizi çoğaltın. Allah'a dayanmayı artırın. Harama adım atmayın. Helalinden isteyin, Allah helalinden versin. Haram yaptıkça işiniz terse gider. Sakın. Haramdan geleceğine gelmesin. Ne demek? Ya zehirli ekmek yiyeceğine yeme. Ölmezsin be. İnsanlar haramın zehir olduğunun farkında değil. Haramdan geleceğine gelmesin demek, ya zehirli yeme seni öldürür demektir o. Bunu o bilinçte ol. Dolayısıyla haram ne varsa, Allah'ın yasak ettiği günah ne varsa bundan kendinizi koruyun. Etrafınızı koruyun, engellemeye çalışın. Size nasihatımdır. Bu önemli bir nasihattır.
Haram tehlikelidir. Öldürür. Nerede? E cehennemde girdirir adam. Bitti. Ölsen daha iyi. Küntü türabe diyecek insanlar orada. Keşke top, hayvan olup da toprak olsaydı. Yani o azap, çünkü ucu bucağı yok, sonu yok. Ebedi bir azap. Bizi Allah o korusun o azaptan. İman ile, tevbe istiğfar ile ve Resulullah'ın şefaatine kavuşarak Allah'a ulaşalım inşallah. Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri'nin sünnetini tutun. Sünnet ne varsa yapın, yapabildiğinizi yapın. Bu ne demek? Ya yüz şeyi sevabı Allah'ın izniyle. Efendimiz yaptı diye yapın. O şekilde. Ama dikkat edin. Giyinişinizi, yiyişinizi, oturuşunuzu, selam verişinizi, aile ilişkilerinizi, çocuklarınızla ilişkilerinizi, ticaret hayatınızı, çalışma hayatınızı, komşu, hepsi Efendimiz bunların hakkında bir sistem oturtmuş. O sisteme uyun. Bilmiyorsanız bilene sorun ki herkes biliyor az çok o işi. Değil mi? Kötü bir iş yaparak bir de Müslüman diyorlar. E demek Müslümanlığı herkes biliyor. Bilmeyen yok. Bir futbolu, bir siyaseti, bir de Müslümanlığı herkes biliyor. Ama hiç bu işte başarılı olan yok. <laughs> Değil mi? Ama yani ticaretten anlamam diyor herkes. Ama bak ticarette başarılı olanlar var. Ama siyasetten anlıyor herkes. Anlamayan yok. Başka dinden anlamayan yok. Bir de futboldan anlamayan yok. Futbolda herkes anlıyor. Allah affetsin. Hayırlı günler, güzel anlar yaşasın. Halimizi makam haline getirsin inşallah. Geçici hallerden değil de kalıcı makamlar Allah nasip etsin. Bereketle, huzurla, çoluk çocuğumuzla bir ömür versin inşallah. Bekarlara da tez zamanda hayırlı, uğurlu evlenmek nasip etsin.
Amin.
Hani helal para kazanmak zor zannetmeyin. Çok kolaydır. Biz zor dediğimiz için zorlaştırır Allah.
Efendim o Muharrem bu Muharrem dediniz.
Yani bu Muharrem, bu Muharrem. Artık bu Muharrem'de dananın kuyruğu koptu.